Nefsin yalan arzusuna karşı doğrunun peşinde olacağız. Doğru sözlü, doğru tavırlı, doğru konumlu olacağız. Doğru sözlü belli, konuşurken yalan konuşmuyorsun. Doğru tavır da belli. Yani bu böyle olması lazım. Doğru konumlu ne demek? Doğru konumlu şu demek. Müslümanı camide gördük A. Meyhanede gördük B. Hangisi doğru? Elbette cami doğru. Müslümanın meyhanede ne işi var? Aynı şekilde Müslümanı ırkçılık programı üzerine kurulu bir dernekte de göremezsin. Bir partide de göremezsin. Ona oy vermek değil, onun konuşmasını dinlerken de onu bulamazsın. Konumu gereği Müslüman Medine mantıklıdır, evrenseldir. Irk üzerine yatırım yapmaz. Vatanı vardır, akrabası, aşireti vardır ama ırkçı değildir. Yanlış yerde duruyordur. Müslüman ticaret yapıyor, faizcilerin yönettiği bir iş adamları derneğinde üye. Yanlış konum. Doğru bir konum değil. Eğer Müslüman doğru konum tercihinde başarısız olursa Allahu Teala'ya gitme konusunda sadık değil demektir o. Yani Ankara'ya giden birisinin Edirne istikametine direksiyon sürmesi mümkün değil. Hem Edirne'ye doğru gidiyorsun, bir de Ankara'ya gidiyorum diyorsun. Ters istikametler bunlar. Yani mümince tavır, mümince söz. Çocuğa karşı bile olsa mümince konuşmak, Allah'tan korkarak konuşmak, tekrar ediyorum, niyetlerimizde dahil olmak üzere, sözlerimizde ve tavırlarımızda, konumlarımızda doğruluktan yana olacağız. Böylece en azından sadece şu boyutuyla bakıyoruz, başımız ağaracak bir iş yapmamış oluruz. Çünkü yalan sürekli öbür yalanı getirir. Öbür yalan, öbür yalan derken sonu cehennemde biter onun. Hüsranla biter. Doğruluk da öbür doğruluğu, o öbür doğruluğu getirir. Onun sonu da hadis-i şeriflerde öğrendiğimiz gibi Allah'ın katında sıddık, dost doğru diye yazılmayla sonuçlanır.